Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ermenistan'dan Rusya'ya tatbikat resti, Kremlin'den Erivan'a cevap. Rusya ile Ermenistan arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Erivan, bu sene Rusya liderliğindeki askeri tatbikatlara ev sahipliği yapmayacağını bildirdi. Kremlin'den, KGAÖ, Ermenistan'ın tatbikat kararı ile ilgili tutumunu netleştirecek, denildi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, gazetecilere yaptığı açıklamada, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın 2023 yılında Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün, KGAÖ, ülke topraklarında tatbikat yapılmasını uygun bulmadığı açıklamasına ilişkin değerlendirmede bulundu. Ermenistan'ın tutumunun ayrıntıları netleştirilecek. Söz konusu açıklamanın Paşinyan tarafından yeni yapıldığına dikkati çeken Peskov, KGAÖ'den meslektaşlarımın temasa geçeceğini düşünüyorum. Onlar Ermenistan'ın tutumunun ayrıntılarını netleştirecekler, ifadelerini kullandı. Peskov, her halükarda Ermenistan'ın Rusya'nın yakın müttefiki olduğuna işaret ederek, şu anda çok zor konularda dahil olmak üzere diyaloğu sürdüreceğiz, dedi. Başka bir ülkede tatbikat için çalışma başlatıldı. Öte yandan, KGAÖ Ortak Karargahı Sözcüsü Vladislav Şeçegrikoviç, yaptığı açıklamada, örgütün bu yıl Ermenistan'da değil, başka bir üye ülkede tatbikat yapılması için çalışma başlattığını bildirdi. Şeçegrikoviç, KGAÖ Ortak Karargahı şu anda diğer üye devletlerin topraklarında böyle bir tatbikat yapma olasılığı hakkında öneriler geliştiriyor, ifadesini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı, Rus Kara Kuvvetleri'nin bu yıl içinde Ermenistan topraklarında KGAÖ Barış Gücü Birliklerinin yapmasını planladığı Sarsılmaz Kardeşlik 2023 tatbikatında görev alacağını duyurmuştu. Ancak Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan Savunma Bakanlığı, KGAÖ karargahını mevcut durumda Ermenistan'da tatbikat yapmayı uygun bulmadığımız hususunda yazılı olarak bilgilendirdi. Ermenistan'da bu tatbikat en azından bu yıl yapılmayacaktır, açıklamasında bulunmuştu.